Bugün Code Org'da Minecraft Su Yolculuğu bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölümde yer alan kodlamaları, algoritmaları hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi başlamak için şimdi dene sekmesine tıklayarak başlıyorum. Başlamadan önce bir tane video var.
Hello, you're just in time. Welcome to the Voyage Aquatic.
Videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz video izlemeyip buradaki notları da okuyarak kısa bir bilgi sahibi olabilirsiniz.
I'm about to embark on a quest to find hidden underwater treasure, and I'm very glad to have your help. Who knows what will
Kodlamaya başlamadan önce bizden bir tane karakter seçmemizi istiyor. İki tane karakter var. Steve ve Alex. Ben Alex'i seçerek başlıyorum. Kodlama yaparken Code Org'da yukarıdaki talimatı okuyarak ona göre kodlama yapıyoruz. Birinci bölümdeki talimatımız seni bekleyen yolculuk için malzemelere ihtiyacım var. Sandıktan kayığı almamızı istiyor. Tamam diyorum. Burada hazır bir blok eklenmiş, bir ilerle bloğu eklenmiş. Sandığımız burada. Şurada küçük kareler var dikkat ederseniz. Her kare bir ilerle, bir blok anlamına geliyor. İki blok ötede. O zaman bir tane daha ilerle bloğu ekliyorum. Çalıştır diyorum. İkinci bölümdeki talimatımız sandalla gitmek açık suda yüzmekten çok daha kolay. Binmek için iskelenin sonuna gidin şeklinde bir talimatı var. Karakterim burada bir adım ilerleyip daha sonra sağa dönsün ve aynı şekilde iki adım daha ilerlesin. Şuradaki küçük kareleri her birini bir ilerle adım olarak düşünebilirsiniz. Çalıştır diyorum. Üçüncü bölümdeyiz. Kürekleri al ve Morino'yu yakalamak için sandalınla açık denize sür şeklinde bir talimat var. Karakterim burada. Burada bir Morino balığım var. Buna doğru ilerlemesi gerekiyor. Bir tane çalıştığı zaman bloğu eklemiş. Oraya kadar saydığımda kareleri yedi adım olduğunu görüyorum. yedi tane ilerle bloğu ekliyorum buraya. Çalıştır diyerek başlıyoruz.
Amy Squid, I noticed you were using the same set of commands over and over in some of the last puzzles.
Dördüncü bölümünün de başlangıcında bir tane video var. İsterseniz video veya notları okuyup inceleyebilirsiniz.
Must have been a bit tiresome. Do you ever wish
Hadi Morino ile Yunus'u besleyelim şeklinde bir tane talimatı var. Burada Yunus'umuz var. Daha önce Morino balığını almıştık. Hedefimiz buradaki Yunus balığına ulaşmak. Bunun için ne yapması gerekiyor? Düz bir şekilde oraya kadar ilerlemesi gerekiyor. Bir ilerle bloğu ekliyorum ve çalıştır diyorum.
Beşinci bölümdeyiz. Talimatımız bir Nautilus kabuğunun saklandığını söylüyor sandıkta. Buna ulaşmamızı istiyor. Hazır bloklar eklenmiş burada. iki adet ilerle bloğu eklenmiş. Şunu bir çalıştırıp bloklarımızın ne yaptığını görelim öncelikle. Çalıştır diyorum. Bakın karakterim düz bir şekilde gidip ileride duruyor. O yüzden karakterimin buradakiden daha önce düz değil de sağa dönüp ilerlemesini istiyorum ki buradaki sandığa ulaşsın. Bir sağa dön bloğu ilerle bloklarının başına ekliyorum ki şu şekilde bir tane yol izleyerek sandığa ulaşsın. Çalıştır diyorum. Altıncı bölümdeyiz. Burada da somon balığını yakalamanızı istemiş talimatlarda. İsterseniz burada karakterinizi şu şekilde mouse'umun gittiği yoldan giderek şu şekilde bir yol izleyerek aynı şekilde şuradaki deniz kaplumbağasını da alarak somon balığına ulaşabilirim. Bu bir yol. Ya da karakterimi şurada sağa döndürerek şuradan şu şekilde bir basamak çıkar gibi de ulaşabilirim. Ben ilk önce birinci seçtiğim yoldan gitmek istiyorum. Bunun için üç adım ilerlemesini istiyorum. Şuraya vardıktan sonra sağa dönüp aynı şekilde buraya kadar altı adım ilerlemesini istiyorum. Şurayı altı olarak klavyeden düzeltiyorum ve ilerlemesini istiyorum. Daha sonra şurada deniz kaplumbağasını aldıktan sonra yukarı doğru sola dönmesini ve üç adım ilerlemesini istiyorum. Evet. dokuz blok kullandık biz. Bu kodlamamızda çalıştır diyorum. Bu bölümü farklı bir yol çizerek e, tekrar oynamak istiyorum ben. Tekrar oyna diyorum. Varsayılanı sıfırla diyorum. Şu blokları buradan biraz ayırarak yeni bir yol çizmek istiyorum. Dediğim gibi karakterimin şu şekilde bir merdiven basamağı çıkar gibi somon balığına ulaşmasını istiyorum. Önce karakterim sağa dönsün diyorum. Daha sonra üç adım ilerlesin. üç adım ilerledikten sonra şuradan yukarı sola doğru dönsün. Ve yukarıya doğru da üç adım gitsin istiyorum ben. Şurada iki basamak olduğu için iki defa aynı işlemi yapacağı için ben tüm bu kodları iki defa tekrarlamasını istiyorum. Bir tekrar bloğu daha getirerek bütün kodları içine yerleştiriyorum ve bunu da üçü de iki olarak klavyemden düzeltiyorum. Ve çalıştır diyorum. Dikkat ederseniz bu sefer de sekiz tane blok kullanmıştık. Bir öncekinde dokuz blok kullanmıştık.
Bu bölüm başlangıcında da bir tane video ve notlar var. Dediğim gibi bunları incelemenizi tavsiye ediyorum.
Wow, another three puzzles solved.
Evet. Su altı harabelerini bulun. Prizmanın hazinesini içeren sandığa ulaşmamızı istiyor. Sandığımız burada. Karakterimin bu sandığa ulaşmasını istiyorum. Fakat ulaşırken aynı şekilde şuradaki deniz kaplumbağasını da almasını istiyorum. O yüzden karakterim önce hedefime varmadan önce ilerlesin. Ve eğer sağa giden bir yol varsa bu bloklar daha önceden hazır eklenmiş. Ben bunlara eklemeler yapacağım. Sağa giden bir yol varsa şart koşmuş bize, sağa dönsün. Ama ben bir şart daha ekliyorum buna. Diyorum ki sola giden bir yol varsa da sola dönsün. Çalıştır diyerek kodlarımızın nasıl çalıştığını inceliyoruz. sekizinci bölümdeyiz. Bu bölümdeki talimatımız önce buzdağları, şimdi de lav mı? Bu volkanik adayı geç ve mercan resifi içindeki tropil balığı, tropikal balığı bulmamızı istiyor. Tropikal balığımız burada. Şurada da bir tane deniz kaplumbağam var. Aynı şekilde bir öncekine benzer bir kodlama oluşturuyoruz. Hedefimize varana kadar ilerlesin diyorum. Yol şartlarımız var. Sağa giden bir yol varsa düz gidip şurada sağa dönmesi gerekiyor. Sağa giden bir yol varsa sağa dönsün diyorum. Şuradaki sekmeden sağa seçiyorum. Şuraya ulaştığında da burada da dikkat ederseniz balın burada sol tarafta. O yüzden yol seçeneklerinde de sola giden bir yol varsa da sola gitmesini istiyorum. Ki şuradaki yolda da deniz kaplumbağasını alsın. Çalıştır diyerek kodlarımızı inceliyoruz. Şu anda dokuzuncu bölümdeyiz. Şu andaki dokuzuncu bölümü incelediğinizde bakın şurada mavi kareler var. Bunlar mavi mercan. Şurada kırmızı olanlar var. Bunlar da kırmızı mercan. Şurada kahverengi bir kare var. Bu da meşe kalası. Şimdi komutum aynı şekilde denizin kalbine ulaşmamızı istiyor. Denizin kalbi bir kutunun içindeymiş. Kutumuz burada, karakterim burada. Buna ulaşması için Şu şekilde bir yol izlemesini istiyorum. Mavi mercana, şuradaki mavi mercandan sonra buraya ve şuradaki meşe kalasına ulaşınca da şuradaki küçük deniz kaplumbağasını almasını ve daha sonra şu, şuradaki mavi mercan ve tekrar meşe kalasından şu şekilde bir yol izleyerek kutuma ulaşmasını istiyorum. Bunun için komutlarımı ekliyorum. Hedefime varana kadar ilerlesin diyorum. Hedefime varana kadar önce düz bir şekilde ilerleyecek. Daha, daha sonra eğer mavi mercanlara rastlarsa sağa dönsün. Bir önceki komuta sağa dön komutu vardı. Bu sefer mavi, sağa dön yerine mavi mercan bloğu eklenmiş. Mavi mercanları görünce sağa dönsün. Dediğim gibi e, kırmızı mercanları görünce de sola dönsün. Şuradaki bir tane daha küçük karem vardı. Onlar da size söylediğim gibi meşe kalasıydı. Meşe kalasını görünce de şuradaki meşe kalasını görünce de sola dönüp şuradaki deniz kaplumbağasını almasını istemiştim. Evet, bütün bloklarımı ekledim. Çalıştır diyerek inceliyorum. Mavi mercanlara ulaşınca sağa, meşe kalaslarına ulaşınca sola dönüyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızı mercanlara ulaşınca da tekrar sola dönerek ilerliyor karakterimiz. onuncu bölümdeyiz. Bir kalamar bu okyanus anıtı içinde bir yerlerde saklanıyor. Onu bulmamızı istiyor. Kalamarımız burada, karakterim burada. Buna ulaşması için bir labirent gibi ilerlemesi gerekiyor bu labirentin içerisinde. Şurada beyaz e, dikkat ederseniz kareler var. Bunlar deniz ışığı. Şu deniz ışıklarını görünce sağa dönerek ilerlemesini istiyorum ben. Yine sağa. Yine sağa dönüyor. Şurada bir mavi mercana denk geliyor. Mavi mercana denk gelince şurada bir deniz kaplumbağası var. O yüzden bunu alması için sola dönüp buraya, kırmızıları görünce tekrar sağa dönerek şuradaki deniz kaplumbağasını alarak şuradan da sağa dönüp düz ilerleyerek şuradan kalamara ulaşmasını istiyorum. O yüzden komutlarımı ekliyorum şimdi. Hedefimize varana kadar ilerlesin. Eğer deniz ışığına rastlarsa sağa dönsün. Mavi mercanlara rastlarsa şuradan mavi mercan olarak düzeltiyorum burayı. Sola dönsün diyorum. Aynı şekilde kırmızı mercanlara da ulaşırsa da sağa dönsün diyorum. Şuradan da kırmızı mercanı seçerek sağa dön bloğu ekliyorum. Ve bütün kodlarımı ekledikten sonra çalıştır deyip karakterimi inceliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi deniz ışıklarına rastlayınca sağa doğru dönüyor. Mavi mercanlara rastlayınca da sola. Kırmızıları görünce yine sağa dönüp deniz kaplumbağasını aldık. Ve tekrar kalamarımıza ulaşıyoruz bu şekilde. on birinci bölümdeyiz. Buradaki talimatımız siyah beton etrafına prizmarin duvarını örmemizi istiyor. Şurada gördüğümüz gibi siyah beton var. Buranın etrafına prizmarin duvarını örmemizi istiyor bu şekilde. Şimdi bir şekilde örmeye başlayalım. Bir tane duvar örmeye başlayalım. Ne yapması lazım? Bir tane ilerleyip prizmarin yerleştirsin bu şekilde. Burası dikkat ederseniz dört kareden oluşuyor. O yüzden bu işlemi dört defa yapsın diyorum ben. Şurayı beş değil dört olarak klavyeden düzelttim. Çalıştır diyorum. Evet. Bu şekilde bir tane bir tarafına bir duvar örmüş oldum. Bir prizmarin duvarını yerleştirmiş oldum. Ama burası dört e, duvardan oluşuyor. Ve dikkat ederseniz şurada beyaz mercanlar var. O yüzden diyorum ki eğer altındaki blok kum değil de deniz ışığı ise, deniz ışığı, şunlar görmüş olduğunuz beyaz olanlar deniz ışığı ise bunları görünce de sağa doğru dönsün diyorum. Sola değil, sağa. Ve bu işlemi dört defa yapsın. dört duvarımız var. O yüzden bunu dört defa yapsın diyerek bu bloğu tamamlıyorum. Farklı bloklar kullanarak bu bölümü tekrar oynamak istiyorum. Tekrar oyna dönerek diyerek tekrar kodlamama dönüyorum. Şimdi bu kodlamalarımı ayırıyorum. Şuradan bakın, dikkat ederseniz su yolu tamamlanana kadar tekrarla bir bloğum var. Bunu ekliyorum ben. Ne yapsın? İlerleyip bir tane prizmarin yerleştirsin. Ama dikkat ederseniz şu e, köşelerde neyimiz vardı bizim? Parlayan deniz ışıklarımız vardı. O yüzden alta bir tane şart koşuyorum. Eğer deniz ışığına da rastlarsa sağa dönsün diyorum. Buradan da sağa dön bloğu ekleyerek bu şekilde de daha kısa bir kod yazabilirsiniz. Çalıştır diyerek kodlarımızı görüyoruz. Deniz ışığına rastlayınca da sağa dönüp ilerliyor. Aynı şekilde prizmarin yerleştirmeye devam ediyor. Su yolu tamamlanana kadar kodlarını çalıştırmaya devam edecek bu şekilde.
You did it!
Minecraft su yolculuğunda son bölüme geçtik.
Congratulations!
Congratulations!
Burada da bütün bölümü tamamladığımıza dair gördüğünüz gibi tebrikler mesajları var.
What a great day! All the treasure hunting led to us to build a Minecraft
on ikinci bölüm, e, Code Org'daki bütün bölümlerde son bölüm sizin tasarlamanız için yapılmıştı. Burayı siz sol taraftaki kodları çalışma alanına sürükleyerek istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Karakterim burada yüzü şu tarafa dönük. Ben önce karakterimi sola döndürüyorum. Daha sonra bir adım ilerletip bir tane morino yerleştiriyorum. Aynı şekilde iki adım daha ilerletip bu sefer morino değil bir tane somon balığı yerleştirmesini istiyorum. Daha önceki bölümlerde de aynı şekilde şuradaki eğer bloklarını kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde kendiniz de burada bir tane çalışma alanı oluşturabilirsiniz. Çalıştır diyerek kodların ne yazdığımızı görebiliyorsunuz. Evet, bu şekilde bu bölümde tamamlamış olduk. Bitiş diyerek kodlamamızı sonlandırıyoruz. En sonunda da şuradaki alana kendi adınızı yazarak gönder diyerek sertifikaya kendi adınızı yazdırabilirsiniz.